Günaydın değerli basın emekçileri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün vekil oldum Kars'ın aslında ısınma problemi, konut problemiyle ilgili bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şu anda Kars'ta ve genel olarak aslında bölgede hava soğuklukları oldukça artmış durumda. Ardahan'da hatta okula bir gün ara verilmek zorunda kaldı. Kış mevsiminin en sert geçtiği illerimizden birisi Kars. Bazen -30, -40'ları buluyor hava sıcaklıkları. Ve bu hava sıcaklıklarının içerisinde Kars halkı bir de doğalgaz ısınma problemiyle karşı karşıya. Kars'ın Bayrampaşa ve Atatürk Mahallesi'nde 700 konutun olduğu TOKİ sitelerinde çok ciddi bir doğalgaz sorunu yaşanıyor değerli arkadaşlar. Doğalgazın ortak gider olması nedeniyle, yani merkezi bir ısıtma sistemi var. Normal koşullarda faturanın aslında hanelere bölünmesi gerekiyor ve hanelere fatura edilmesi gerekiyor. Ama ne yazık ki daha doğrusu yönetime, yani ortak merkezi yönetime gelmesi gerekiyor. Ama ne yazık ki pay edildiği için tek tek kişilere bu anlamıyla ciddi bir mağduriyet oluşuyor ve şu anda Kars'ta saatler sökülmüş durumda Bayrampaşa ve Atatürk Mahallesi'ndeki TOKİ konutlarında. Bu gördüğünüz görsel oradaki bir binaya ait. Şu anda yaklaşık bir aydır doğalgaz kesintisiyle yüz yüzeler. Bu evlerde çocuklar yaşıyor, bu evlerde yaşlılar yaşıyor, bu evlerde engelliler yaşıyor, bu evlerde hastalar var ve normal koşullarda bile evi ısıtmanın doğalgaz faturaları nedeniyle çok mümkün olmadığı günümüz Türkiye'sinde insanlar ne yazık ki evlerini ısıtamıyorlar. Peki ne yapıyorlar? Bu kış koşullarında kapının önünde ateş yakarak, binaların bahçelerinde ateş yakarak bir şekilde ısınmaya çalışıyorlar. Ama bu da tabii ki bir çözüm değil. Siz de takdir edersiniz ki bununla bir yere gidilmez. Şimdi yaklaşık bir aydır bu sorun var. Aslında bunu çeşitli defalar dile getirdik ama ne yazık ki ne BOTAŞ'ın ne de yetkililerin herhangi bir adım atmadığını görüyoruz. Bunu ifade edelim. Kars'tan arayan yurttaşlarımız şunu ifade ediyorlar. Biz de vergi veriyoruz vekilim, biz de bu ülkenin yurttaşıyız ama kış koşullarında Kars gibi bir yerde doğalgazımızı, üstelik de faturasımızı ödediğimiz halde sadece birkaç hane taşındığı ya da faturasını ödemediği için şu anda soğuğa mahkum edilmiş durumdayız. Sesimizi duyan yetkili yok, sorunumuzu çözmeye çalışan bir yetkili yok. Biz ne yapacağız, çocuklarımızı nasıl ısıtacağız, bu sorunu nasıl çözeceğiz diye haklı olarak veryansın ediyorlar. Ama ne yazık ki bu soruna dair hiçbir çözümde bir çözümde çözüm için de hiçbir adım atılabilmiş değil. Şimdi değerli arkadaşlar, ben burada faturayı, bu bir binaya ait fatura, bu diğer tarafta isimler olduğu için orayı kapattık.
Burada hane başına fatura kesilmiş ve merkezi sistem ortak faturalandırma olduğu için, yani merkezi sistem olduğu için tek bir hane ödemediğinde faturanın toplamı ödenmemiş kabul ediliyor ve binanın toplamının gazı kesiliyor. Yani bir kişi ödemediği zaman, iki kişi ödemediği zaman ödeyen 34 kişinin 30 kişinin de doğalgazı kesiliyor. Bunun haksızlık olduğunu, bunun hakkaniyetsizlik olduğunu ve bunun temel insan haklarına aykırı bir tutum olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Diğer bir mesele değerli arkadaşlar, sayın basın mensupları, şimdi yerel seçime doğru gidiyoruz. 2024 seçim, yerel yönetim seçimleri var. 2019 yılında Halkların Demokratik Partisi Kars'ta 1238 oy farkla yerel yönetim belediyeyi kazanmıştı. Ve biliyorsunuz bir süre sonra da yaklaşık 18 ay sonra da belediyeye kayyum atanmıştı ve halihazırda da kayyumla devam ettiğini sizler de biliyorsunuz. Şimdi bu kayyum yönetiminin yarattığı tahribatları burada bu kürsüde de yine mecliste genel kurulda da çeşitli defalar ifade ettik. Nasıl bir aslında kent hakkına müdahale olduğunu, insanların en temel hakkı olan seçme seçilme hakkına müdahale olduğunu, iradenin gaspı olduğunu ve halkın hizmet alma hakkına yönelik bir müdahale olduğunu burada çok etraflı bir şekilde anlattık. Bugün bu detaylara ve bu başlığa girmeyeceğim. Fakat önemli bir mesele var. Şimdi bütün bu kayyum yönetiminin yarattığı yolsuzlukların üzerini kapatmak ve gelecek dönemde de Kars halkının iradesinin yansımasını engellemek için seçim hilelerine AKP çoktan başlamış durumda. Biz 2019'da da aslında masa başında çok çeşitli dizaynlar yaptıklarını, hileler yaptıklarını iyi biliyorduk. Seçmen taşıyarak bazı kentleri elimizden aldıklarını çok iyi biliyorduk ki sonradan Şırnak meselesi bütün detaylarıyla zaten kamuoyuna yansıdı. Şimdi benzer bir olayın aslında Kars'ta da gerçekleştiğini görüyoruz. Bunun detaylarını vermemiz gerekirse değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Mahallesi Şehit Yusuf Bey Caddesi No 50.50 Taksim 2 Daire 1'de adres sorgulama sisteminde ordu evi olarak görünen bu adresin Mayıs 2023 seçimlerindeki seçmen sayısı sadece 13. Ama %23.015 artarak 3005 kişi bu adrese taşınmış. 3005 kişi, yani 13 kişiyken 3005 kişiye çıkan bir adres var. Ve sadece bu 3005 kişiden de yalnızca 10 kişi daha önce de Kars Merkez seçmeniymiş. Yani kalanların diğer 10 kişiyi çıkardığımız zaman yani 2095 kişi yaklaşık olarak 2995 kişinin dışarıdan getirildiğini, dışarıdan bir seçmen taşındığını görüyoruz. Yine Cumhuriyet Mahallesi Gazi Ahmet Muhtar Paşa 101A'da 6 ay önceki seçimlerde bulunmayan ve adres sorgulama sisteminde Çevik Kuvvet Misafirhanesi olarak görünen bu adreste 6 ay önce hiç seçmen bulunmuyormuş. Yani sıfır seçmen varmış.
Ama şu anda baktığımızda adres sorgulama sisteminde 498 seçmenin bu adrese kayıtlı olduğunu görüyoruz. Bunlardan yalnızca 5 tanesi Kars Merkez seçmeni, geri kalanlarının çoğunun dışarıdan getirildiğini görüyoruz. İlginç bir detay var. 185'inin Trabzon'dan geldiğini görüyoruz değerli arkadaşlar. Evet, 185 kişinin Trabzon'dan geldiği tespit edilmiş. Yine Fevzi Çakmak Mahallesi İl Jandarma Komutanlığı Küme Evleri 1 Taksim 15 adres sorgulama sisteminde askeri misafirhaneler olarak görünüyor. Bu adreste de 6 ay önce bir seçmen görünürken şu anda bu adreste 503 kişi bulunuyor. Yani 502 kişiyi bu adrese taşımış AKP'nin kendisi. Yine 6 ay içinde Kars merkezden giden Karslı olmayan seçmen sayısı 1534 iken merkeze gelen seçmen sayısı ise 3264. Şimdi bunun normal hayatın doğal akışına aykırı olduğunu ifade edelim. Öncelikle birincisi, Kars'ta kış koşullarında insanlar iş bulamadıkları için, kışın orada yapacak bir iş olmadığı için zaten genellikle batı illerine giderler ve orada çalışırlar. İkincisi, Kars zaten çok yoğun bir göç veren illerimizden birisidir. Buna karşı 3264 kişinin hangi gerekçeyle Kars'a geldiğini gerçekten biz de merak ediyoruz. Bu anlamıyla bunun normal bir gelme meselesi olmadığını, AKP'nin seçmen taşımasının bir karşılığı olduğunu ifade etmiş olalım. Yine 2003 Mayıs seçimlerinde yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı 920 seçmenin 2024 yerel seçimlerinde oy kullanabilecek şekilde Kars merkeze geldiğini görüyoruz. Bakın, 920 seçmenin yurt dışında bulunan bu 920 seçmenin yerel yönetim seçimlerinde oy kullanmak için Türkiye'ye gelmesi, yani bunlar eğer Avrupa'da yaşayan bireylerse, yurttaşlarsa Türkiye'ye gelip yerel yönetimlerde oy kullanmak için bu kadar istekli olmalarını gerçekten yani takdirle izlemiş oluyoruz. Ama biliyoruz ki kesinlikle mesele böyle değil. Bunlar daha çok sınır dışında Suriye'de veya başka yerlerde görev yapan, yurt dışında görevli olan askerlerden ve güvenlik güçlerinden oluşuyor. Bütün bu tabloyu üst üste koyduğumuz zaman aslında AKP'nin şimdiden Kars halkının iradesini seçmek için masa başında bir dizayn yaptığını, masa başında bir mühendislik yaptığını, iradeyi gasp etmek için hilelere başvurduğunu görüyoruz. Bu konuda hem yerel teşkilatımız, yerel örgütümüz, hem merkezi seçim işlerimiz ve yerel yönetimlerden sorumlu birimimiz olmak üzere bütün birimlerimiz çalışmalarını yürütüyorlar. Bu sürecin takipçisi olacağımızı Bu anlamıyla ne olursa olsun Kars halkının iradesinin tecelli etmesi, seçmen iradesinin özgür bir şekilde sandığa yansıması için elimizden geleni ifade edelim. AKP bütün bu hileleri yaparken aslında toplumun bunları görmediğini, bizlerin bunu görmediğini, bütün bunlara sessiz kalacağımız gibi bir akıldan sanırım yola çıkıyor. Ama şunu söyleyelim, bilgi çağındayız. Her şeyi görüyoruz, her şeyi takip ediyoruz. Sadece biz görmüyoruz, Kars halkı da görüyor ve Kars halkı şunu söylüyor. Dışarıdan seçmen taşımaya harcadığınız enerji kadar Kars'ı kalkındırmaya emek etseydiniz, enerji harcasaydınız, şu andaki doğalgaz sorununu çözmek için gerçekten bir yetkiliye telefon açsaydınız, bir yetkiliye şu işini, görevini yap, insanları soğuktan dondurma deseydiniz, bu çok daha hayırlı olacaktı diyorlar ve ne olursa olsun kayyum rejimini ait olduğu yere gönderip kendi iradelerini, kendi belediye eş başkanlarını seçme noktasında da kararlılar. Ben de bu kararlılıkla yeni dönemde belediyemizi alacağımızı, Kars Belediyesi'nin Kars halkına ait olan belediyeyi yeniden hizmetle, yeniden halkla, yeniden yurttaşla buluşturacağımızın müjdesini de buradan vermek istiyorum. AKP'ye ve onun yerel teşkilatlarına da çağrımızdır. Bütün hilelerinizi görüyoruz. Ne olursa olsun süreci takip edeceğiz. Teşekkür ediyorum.